Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor bu sezon hedefini gerçekleştiremedi.
Nesini üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden elli iki Orduspor bu sezonda hedefine ulaşamadı. Mor Beyazlar playoff ikinci turunda eşleştiği Küçükçekmece Sinopspor'a penaltılarla elendi. Son dört sene dört kez playoff oynayan temsilcimiz üst lige çıkma hedefini gerçekleştiremedi. Önceki iki sezon playoff finalinde şampiyonluk şansını kaçıran Mor Beyazlılar bu sezon final oynamayı başaramadı. Normal sezonu üçüncü sırada tamamlayan elli iki Orduspor playoff birinci turunda Pazarspor'u eledi. elli iki Orduspor ikinci lige çıkma şansını iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda gerçekleştiremeyerek taraftarını üzdü.
Bölgesel Amatör Lig ikinci grup ekibi Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor Giresun'da oynadığı maçta Maçka Belediyespor'unu üç bir mağlup etti.
Bölgesel Amatörlük ikinci grup ekibi Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor, playoff eleme maçında Maçka Belediyespor'la karşılaştı. Çotanak Arena Stadyumunda oynanan müsabakada üstün olan taraf Yeşil Beyazlılar oldu. Temsilcimiz Giresun'da taraftarının desteğini arkasına alarak Trabzon ekibini üç bir yendi. Yeşil Beyazlılar aldığı bu sonuçla adını bir üst tura yazdırdı. Ordu ekibi üst lig hedefiyle yürüyüşünü sürdürdü. Maçka Belediyespor'sa bu turda aldığı mağlubiyetle sezonu tamamladı. Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor playoff ikinci turunda Hakkari Zapspor'u iki sıfır yenen Şırnak Petrol Spor'la eşleşti.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.